Merhabalar herkese. Bugün sizlere kripto paralarda kazandıran 10 altın kuraldan bahsedeceğim. Bu kurallar tabii ki sabit değil. Bunlar araştırmalarımız ve tecrübelerimizden derlemiş olduğumuz maddeler olacak. Bunu bir sunum halinde basit bir dille sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu videonun hazırlanması ve hazırlandıktan sonra derlenmesi, editlenmesi belli bir emek istiyor. O yüzden video başlamadan da teşekkür mahiyetli videoyu beğenip abone olursanız bizler de çok seviniriz. Bu tür videoların devamı için motive olmuş oluruz diyelim. Başlayalım o halde. Öncelikle stop kullanmak çok önemli. Bu çok sık kullanılan bir cümle ve çok klişe haline gelmiş. Ancak gerçekten de önemli. Neden önemli olduğunu şimdi grafikte hemen göstereceğim. Karşımızda Solana'nın grafiği var arkadaşlar. Şimdi destek ve direnç çizmeyi bilmeyen arkadaşlarımız olabilir aranızda. Bunlar çok basittir. Buna ilişkin YouTube'da birçok video bulabilirsiniz. Şimdilik destek ve direncin ne olduğunu anlatmayacağım ben. Ancak stop'un önemini anlatacağım. Arkadaşlar mesela biz bu grafikte bir giriş noktası arıyoruz. Desteğimiz burada. Çizmişiz desteğimizi. Böyle yükselmiş yükselmiş ama bizim desteğimiz burada olduğu için biz girmeyeceğiz. Neden? Bizim yatırım stratejimiz her zaman şöyle olmalı. Biz destekte gireriz işleme, yukarıda satarız, desteğin altına da stop koyarız. Desteği adından da anlaşılacağı gibi bir destektir, yani arkamıza yaslanacağımız, güvenebileceğimiz bir duvardır diyelim. Bu duvarın arkasına biz yaslanıyoruz, altına da stopumuzu koyuyoruz. Ve burada işleme girdiğimizde, örnek veriyorum 12.15'te biz işleme girdik buraya çıktıktan sonra. Desteğin altına da stopumuzu koyduk 11'e. Eğer burada stop olursak zararımız küçük olur, zararımız az olur değil mi? Ancak biz tepede girersek en yakın desteğimiz çok aşağıda olduğu için 15'te girdik, 11'de stop oluruz. Bu da neredeyse %30, %35 bir zarara tekabül eder. Bu da bizim trade anlamında çok başarısız bir trade'e girmiş olduğumuzu gösterir. Nitekim buradan giren bir insan, örnek veriyorum, buralara çıktı. Yani buralarda da satamadıysa ne oldu? Aşağılara kadar indi.
Buralarda da belki panik yaptı. Tam da destekte sattı. Tekrar yükselmeye başladı. Bu sefer zararına zarar katmış oldu. Basit bir şekilde ne dedik? Biz her zaman desteğin üstünde işleme gireriz. Desteğimiz burası. Desteğimizin altı da stop lokasyonumuzdur. Eğer desteğin altına, yani duvarımızı kırıp giderse bu grafik, o zaman küçük bir zararla işlemi kapatmış oluruz. Ama duvardan, arkamızı yasladığımız duvardan destek alırsa o halde ne olur? Güzel bir kar almış oluruz. Bu grafikte gördüğünüz gibi buradan destekten 11.87'den sırtını yaslamış duvara 18'e kadar ilerlemiş. Stop açısından vermek istediğim örnek buydu. Önemini de anlatmış olduk. Az bir zararla büyük bir karı hedeflemek için stopu kullanırız. Stopu koymazsak ne olur? Desteğimiz kırıldığında daha da aşağılara ineceği için grafik, yani daha da aşağılara inmesini bekleriz biz genelde istatistiksel olarak. Daha da aşağı iner, daha büyük zarardan kurtulmak amaçlı stopumuzu koyarız. İkinci bir kuralımız yükselmiş coin'i almamak. Yükselmiş coin'i almamak neden önemli? Çünkü az önce de bahsettiğimiz gibi biz arkamıza alacağımız, yaslanacağımız bir duvar oluşmadan, bir destek oluşmadan işleme girersek o coin yükseldiği gibi düşebilir. En yakın güçlü desteğe, önemli desteğe doğru aşağı doğru sarkma ihtimali yüksektir. Az önceki grafikte de gördünüz, tekrar göstereyim. Şimdi bu grafikte, bu lokasyonda desteğimiz bizim bu noktalar. Burada direnç destek dönüşümü yapmış. Burada destek güçlenmiş, aşikar olmuş. Burada tekrar güçlü bir destek oluşturmamış. Yani buralarda küçük çaplı destekler oluşturmuş ama bizim gerçekten ele avuca gelen sağlam desteğimiz bu lokasyonda. Şimdi buraya çıktı, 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 yükseldi. Arkadan baktı birisi, dedi ki aa dedi, bu coin çok yükseliyor. Bunun yükselişini ben kaçırmayayım dedi. Hop burada girdi. İki tane kırmızı mum görünce dedi ki biraz düştü zaten, ben düşükten alıyorum, zirveden almıyorum dedi. 17'den aldı. Düşükten alıyorum sandı. 17'den aldı. Halbuki desteğimiz nerede bizim? 12'de. 12'ye kadar ne yaptı? Tekrar, tekrar market hafif negatif bir görüntü verince desteğimize kadar geri gelmiş oldu. O yüzden Yükselmiş bir coin'i almıyoruz. Ancak bir destek oluşturursa yükselmiş coin tepelerde tırmandıkça oralarda akümüle olup destek oluşturursa ne olur? Desteğin altına az önce söylediğimiz gibi stopumuzu koyarız, işlemimize gireriz eğer yükseleceğini düşünüyorsak. Üçüncü kuralımız, işleme girmeden önce çıkışı belirlemek. Şimdi birçok arkadaşımız şöyle bir hataya düşüyor. Bir coin'i alıyor, karda olsa da zararda olsa da nerede çıkacağını bilemiyor. Zararda oluyor, sonra bakıyor ya bu tekrar yükselir diyor, satmıyor. Karda oluyor, daha da çok yükseleceği umuduyla satmıyor. İki türlü de satmıyor. Bu sebeple ne yapmamız lazım bizim? Girmeden stop lokasyonumuzu ve kar alma lokasyonlarımızı belirlememiz lazım. Ve kar alma lokasyonları olarak sadece tek bir noktaya da bağlı kalmamakta fayda var. Örnek veriyorum, 10 dolara bir coin aldınız, 10 dolara. Dediniz ki 15 dolara çıkarsa satacağım. Oraya aldığınız oranın %30'unu koyarsınız. 20 dolara atıyorum kalan %30'unu koyarsınız. 25 dolara da kalan %40'ı koyarsınız. Stop lokasyonunuzu da atıyorum bir destek altına koydunuz. O da %10'luk bir zarara hazır olduğunuzu gösteriyor. Bu şekilde işleme girmeden önce stop ve kar alma lokasyonlarınızı belirlemeniz gerekmektedir. Duygusallık ve acele karar vermemek. Yine bu madde biraz planla alakalı. Biz pozisyona girerken, işleme girerken stop lokasyonumuz ve kar alma hedeflerimizi belirlemezsek duygusal davranabiliriz, acele karar verebiliriz ve panik yapabiliriz. Nasıl? Örneğin zarar yazmaya başladığında işlem korkarız. Acaba daha çok düşecek mi, düşecek mi diye korkarız. Ya ortalama düşürmeye çalışırız ya da erkenden satayım kurtulayım deriz. Ya da yükselmeye başladığında daha da fazla kar getireceğini umarak ya elimizdekini satmayız ya da küçük bir karla satarız. İyi zaten yükseldi, ben %10 karımı alıyorum çıkıyorum dersiniz. Ancak belki oradaki formasyon size %51 kar vaat ediyordur. Siz de o karı kaçırmış olabilirsiniz. O yüzden giriş ve çıkışlarda hedeflerimizi belirleyebilirsek duygusal davranma ve panik davranışlardan uzak durma gibi hareketlerde sağlıklı bir şekilde davranabiliriz. Beşinci madde, hacmi düşük coinlere girmemek. Hacmi düşük coin'e neden girmememiz gerekiyor?
Çünkü bu coinlerde grafiğe uyum sağlamayan hareketler görebiliriz rahatlıkla. Ani yükselişler ve ani düşüşlerle karşılaşabiliriz. Bu da bizim grafiğin teknik analizini yapmamızı imkansızlaştıran bir durum olarak karşımıza çıkıyor. O sebeple trade anlamında hacmi düşük coinlere girmememiz gerekiyor. Çok kolay bir şekilde spekülasyona maruz bırakılabilecek bir coin olur bunlar. Ancak şu olabilir, o coin'in sahibi olan şirket, kurum yakın zamanda iyi bir anlaşma yapacaktır. Yakın zamanda kendini geliştirecektir. Öyle bir senaryoda grafik olarak da yani fiyat olarak da uygunsa o sebeple uzun vadeli yatırım olarak hacmi düşük coin'e girilebilir. Ancak trade anlamında hacmi düşük coin'lerde işlem yapmaması gerekir. 6. Başkalarının lafı ile hareket etmemek. Burada tam olarak neyi kastediyoruz? Burada başkalarının lafı olarak neleri anlayabiliriz? Bunlar sizin arkadaşlarınız olabilir. Twitter'da takip ettiğiniz, YouTube'da takip ettiğiniz insanlar olabilir. Bunların salt lafı ile hareket etmemeniz gerektiğini sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Niye? Çünkü her zaman para sizindir. Bu parayı siz değerlendireceksiniz. Biraz da siz araştırıp kendi kararınızı vermeniz gerekir. Çünkü birisi bir gün o coin'i söyler, siz alırsınız. O kişi sizden evvel o coin'i güzel bir lokasyonda satabilir. Ancak siz bunu takip edemezsiniz veya size söylemez o kişi. Elinizde kalır. Veya size bunu coin'i öneren kişi de o coin hakkında pek bir bilgisi yoktur. Sadece ya işte bu coin çok iyiymiş, çok güzelmiş, uçacakmış, kaçacakmış gibi kulaktan dolma bilgiler ile hareket ediyor olabilir. Tabi bu durum coin'in yükselmeyeceği anlamına gelmez. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de sıçrayamaz demişler. Bu sebeple başkalarının lafı ile hareket ederseniz bu işin sonunda zaten zarara girersiniz. 7. maddemiz öğrenmeye açık olmak. Arkadaşlar bu piyasada olsun, hayatın genel akışında olsun hiçbir zaman kolay bir şekilde kazanç yoktur. O yüzden Ben bu sektörde kolay bir şekilde parayı kazanayım, köşeyi döneyim mantığıyla bakmak yerine bu piyasaya ilişkin en ince hususları dahi öğrenmeye çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü ne kadar öğrenirseniz, araştırırsanız gerçekten o kadar faydası oluyor. Hem trade anlamında hem de vizyon anlamında kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Ben bu sektörde gerçekten çok insan gördüm. Sektöre dair, piyasaya dair hiçbir bilgisi yok. Ama o kadar özgüvenli konuşuyor ki sanırsınız Merkez Bankası Başkanı beyefendiler. Ne yazık ki böyle de bir durum mevcut. Her konuya ilişkin bir şey bilmek zorunda değiliz. Ancak öğrenmekle mükellefiz tabi. Araştıracağız, öğreneceğiz. Öğrenmeye açık olacağız. Bin bilsek de bir bilene yine soracağız. En nihayetinde kendi kararımızı vereceğiz. 8. madde, yüksek kaldıraçtan uzak durmak. Şimdi kaldıraçın ne olduğunu bilmeyen arkadaşlarımız yine aramızda olabilir. Kripto paralarda vadeli işlemler, bir alım satım sistemi var diyeyim. Bu sistemde bizler örneğin 100 dolarımız ile 1000 dolarlık veya 10.000 dolarlık dahi işlem açabiliyoruz. Fakat örneğin 100 dolar ile 10 kaldıraç ile işlem açtığımızda 100 çarpı 10'dan 1000 dolarlık işlem açıyoruz. %11 coin yükseldiğinde, %10 yükseldiğinde %100'lük bir kar ediyoruz. Yani 100 dolar koyup 100 dolar kazanmış oluyoruz. Ancak işleme girdiğimiz coin %11 zarar ettiğinde, 11 değil bu arada, 10,1 %10 zarar ettiğinde bizler yatırdığımız bu 100 doları tamamen kaybediyoruz. Bunu kastediyorum. Yüksek kaldıraçta yüksek kazançlar sunabiliyor size, evet. Ancak yüksekte zarar sunabiliyor. Yatırmış olduğunuz tüm parayı çok kısa bir sürede kaybedebilirsiniz. Zaten bu piyasada da yüksek kaldıraçlara ekmek yedirmemek için bu borsalar, bu piyasa elinden gelen her şeyi yapıyor. O yüzden siz de çok umutlanmayın. Yüksek kaldıraçla bir kazanırsınız, iki kazanırsınız. Üçüncüsünde yine kaybedersiniz diyeyim. Dokuzuncu maddemiz plana sadık kalmak.
Şimdi duygusallıktan ve panikten bahsetmiştik. İşte eğer biz planımıza sadık kalamazsak duygusallığımız ve paniğimizi kaybedip coinlerimizi ya düşük karla satarız ya da düştükçe ya zaten yükselecek beklentisiyle satmamazlık ederek büyük zararlar edebiliriz. O yüzden planımızı önceden yapacağız. Stratejimizi önceden belirleyeceğiz bir işleme girmeden evvel. Bu şekilde soğukkanlılık ile kar elde etmeyi bekleyeceğiz. 10. ve son maddemiz not alarak işlem yapmak. Şimdi biz burada okulda değiliz, ofiste değiliz. Zaten düşükten alıyoruz, yukarıdan satıyoruz. Ya çok basit bilmem ne gibi argümanlar öne süren insanlar olabilir. Fakat bu işi ciddi anlamda yapmak istiyorsanız gerçekten hangi işleme girdiğinizi, bu işleme neden girdiğinizi, bu işleme girerken gerekçeleriniz olup olmadığını bir not kağıdına veya trade yaptığınız veya sırf trade için aldığınız bir ajandaya yazmanızı tavsiye ederim. Bunun ne gibi bir faydası oluyor peki? Şöyle faydası oluyor. Günlük hayatımızın içerisinde birçok farklı iş ile uğraşmak zorunda kalabiliyoruz. Siz bir işlem açtıktan sonra veya bir coin aldıktan sonra belki birkaç gün geçebilir, belki birkaç hafta geçebilir, belki bir ay geçebilir o coin'in hedeflediğiniz noktaya gelmesine ve en nihayetinde bu süreler geçtikten sonra siz bu coin'i neden aldığınızı, hangi gerekçelerle aldığınızı, nereden ne kadar aldığınızı bilmezseniz kafanız bir karışır o dönemlerde. O sebeple belli bir sistematik içerisinde ilerlemek için not alarak işlem yapmak çok faydalıdır. Tüm bu maddeleri dikkate almanızı tavsiye ederim. Gerçekten büyük faydasını görürsünüz. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Umarım güzel kazançlar elde edersiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Faydalı bulduysanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.